Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olur, videoyu da beğenirseniz sevinirim. Üye olmayan ve yeni üyelik yapacak olan arkadaşlar varsa e, videonun açıklama ve yorum kısmında referans linkim yer alacak. Oradan üyeliklerini gerçekleştirebilirler. Şimdi arkadaşlar Bitexen'e üye olurken e, neden adres doğrulama, neden kimlik doğrulama istiyor? Bunları anlatacağım. E, nasıl para yatırılır, nasıl para çekilir? Bunlardan bahsedeceğiz. Ee, onun dahilinde işte param neden hesabıma geçmedi, işte param e, neden hala yatmadı gibi, hala hesabım neden onaylanmadı gibi sorularınıza bu videoda cevap bulabileceksiniz. Lütfen videoyu sonuna kadar izleyin. Ee, kanala da abone olup destek olursanız videoyu beğenerek hepinize teşekkür etmiş olurum. Öncelikle arkadaşlar yeni üye olacak olan arkadaşlar e, bilmedikleri için şunu e, söylüyorum. Hala birçok bilmeyen insan var. Bunu istediğiniz yerden araştırabilirsiniz arkadaşlar. Dijital para platformlarında, yani dijital borsalara üye olurken bakın bunların başında Binance, ondan sonra Bitexen, ondan sonra B T C Türk, ondan sonra Paribu, e, Coin'im, Coinex, Coinbase gibi e, bilindik dijital para borsalarına üye olurken kimlik ve adres beyan etmek zorundasınız. Çünkü bu yasal zorunluluktur. Bunu lütfen başka şekilde yok benim üstüme kredimi çekerler, yok benim işte adıma hesap mı açarlar gibi yalan yanlış düşüncelere kapılmayın. Sizin imzanız olmayan hiçbir şekilde hiç kimse hiçbir şey yapamaz. Zaten web sitede bunu yapmak için değil, K Y C doğrulamasını, farklı işte para transferlerini önlemek adına devletin bu tarz e, dijital para platformlarında e, bunları takip edilebilmesi için yapmış olduğu bir zorunluluk. Bunu unutmayın. İlk defa üye olacak olan arkadaşlar E-Devlet'ten e, girecekler. Buraya ikametgah yazıyorlar. Buradan çıkan yerden devam ediyorlar. Arkadaşlar mutlaka bakın e, kendisi için diyoruz. Yine devam et diyoruz. Hemen devam ettikten sonra üstte bilgileriniz çıkacak. Belgenin neden verileceği, kurum talebi diyoruz. Pardon, özür dilerim. Kurum ibrazı diyoruz. Buraya Bitexen mutlaka yazın. Yani belgenizin nereye verileceğine dair. E, çünkü başka yerlerde bu belge kullanılamaz. E, başka bir alanda kesinlikle hiçbir şekilde kullanılamaz. Böyle yaptıktan sonra sorgula diyoruz.
Sorguladıktan sonra karşınıza P D F dosyasını indir seçeneği geliyor arkadaşlar. P D F dosyasını indirdiğinizde yukarıdaki şu sizin menü çubuğunuza görürsünüz zaten indiğini. Oradan tıklayıp açtığınızda karşınıza ikametgahınız gelir. Bir ekran resmi alın. Ekran resmini kırpın güzelce. Daha sonra Bitexen'in içindeki adres doğrulama alanına yükleyin. Bakın arkadaşlar, ikametgah adresiniz de adres doğrulama alanına tıkladığınızdaki adresiniz aynı olmak zorunda. Ee, çünkü oraya yanlış adres yazıp ikametgahta yanlış adres olursa onayınız olmaz, onaylanmaz. Bu da sizin için işte hesabım onaylanmadı gibi süreçlere girer. Bunları mutlaka dikkate alın. Daha sonra işte hesabım neden onaylanmadı gibi e, sorunlar yaşamayın. E, onun dahilinde arkadaşlar para çekmek için bakın. Para çekerken şimdi uygulamada hata yaşayan arkadaşlar var. Ee, ilk önce onu anlatayım. O uygulamada hata yapan, e, hata yapan demeyelim. Hata alan arkadaşlar şunu yapmak zorunda. Hemen o resmi sizlerle paylaşmak istiyorum. Uygulamada bu tarz hata alan arkadaşlar varsa bakın buraya dikkat edin. Ee, kayıtlı adresiniz bulunamamaktadır. Hesabınızın güvenliği için mobil uygulamamızdan çekim yapacağınız adreslere bitexen nokta com web uygulaması üzerinden, yani bitexen nokta com web site üzerinden en az bir kere çekim yapmanız ve adresleri rumuz vererek kaydetmeniz gerekmektedir diyor. Uygulamada bu problemi yaşayan arkadaşlarım varsa şunu yapacaklar. Uygulamadan çıkacaklar. Ee, Google'dan, Google Chrome'dan girip web siteye girdikten sonra hesaplarım kısmına tıklayacaklar. Hemen aşağı gelecekler. Bakın şurada hemen T R'ye yazıyor. T R'nin karşısında çek kısmına tıklayacaklar. Şu üstte I B A N'ınızı koyuyorsunuz arkadaşlar. Yapıştırıyorsunuz. Bakın benim göreceksiniz zaten. Buradan I B A N'ınızı yapıştırıyorsunuz. Hemen alta ben işte böyle bir rumuz oluşturdum. Siz de bir rumuz oluşturabilirsiniz. İstediğiniz şekilde bir rumuz yazabilirsiniz. Bu sizin para çekmeniz için önemli. Yoksa uygulamada para çekmekle alakalı o tür hatalar alabilirsiniz. O hatayı almamanız için bunu buradan ilk önce web siteden çekimini yapın. Daha sonra uygulamadan çekim yapabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar ben şunu kısa ve öz anlatayım. Bu hatayı alanlar için bunu anlatmıştık. Ee, para yatırma ve para çekme olaylarında bazı sorun yaşayan arkadaşlarım var. Daha sonra da işte hesap onaylanmadı olaylarına birazcık değineceğiz. Yine şuradan geri çıkıyoruz. Ee, bir dakika şöyle bir şey yapalım. Para çekerken de arkadaşlar e, buradan çıktıktan sonra İki faktörlü doğrulamayı ikisini yapmayın. Sadece S M S'i yapın arkadaşlar. Menüye giriyoruz. Ayarlar kısmı. Ayarlardan erişim ayarları. Erişim ayarlarından aşağıya doğru indiğinizde S M S, yani iki aşamalı güvenli giriş için S M S ile kod alın kısmını aktif edin. Yani burada yine diyorum, üye olurken doğru telefon numarası, doğru, doğru mail adresi, doğru ad soyad, doğru isim, e, doğru adres ve doğru I B A N kullanmalısınız. Yani buradaki isminizle sizin banka hesabınız farklıysa para çekemezsiniz. Sizin buradaki adınız size aittir. Başkası bir, bir arkadaşınızın hesabından buradaki hesaba para gönderemezsiniz. Bununla alakalı bunları mutlaka arkadaşlar ve arkadaşlar dikkate alın. Yani bunları dikkate almazsanız problemler yaşarsınız ve pro-, bu problemler sonucu da gecikmeler yaşanır. Özellikle arkadaşlar para yatırırken yine hesaplarım kısmına giriyoruz. T R'yi buluyoruz ve buradan yatır kısmına tıklıyoruz. Ben özellikle Ziraat Bankası'nı kullanıyorum ve Ziraat Bankası'nda ben, bende hiç gecikme yaşanmıyor. Sadece o yoğunluklarda e, gecikmişti, evet. E, çünkü çok yoğun. Bu çok normal bir şey. Hani beş kişi on kişi değil. Yani iki yüz binin üstünde üye var. Bu o kadar yani, e, kolay bir şey değil. Bununla alakalı bilginiz olsun. Ben Ziraat Bankası'nı kullanıyorum. Size de tavsiyem Ziraat Bankası kullanmanız. Ee, Ziraat Bankası'ndan para gönderirken yine diyorum T R'nin kısmındaki yatır kısmına tıklıyoruz. Para yatırmak için. Burada zaten şirketin I B A N numarası var. Bu I B A N numarasını kopyalıyoruz. İnternet bankacılığı veya mobil bankacılıktan para gönderirken bunu yapıştırıyoruz ve işlem açıklama kısmına da bakın, e, mutlaka para gönderirken sizin de çıkar. İşlem açıklama kısmına da siz, şu kodu, yani bu aynı kod sizde de mevcut. Bu kodu yapıştırmalısınız. E, başka bankalardan para gönderen arkadaşlar isim soy isim ünvanı yerine bakın şuradan hemen Bitexen Teknoloji A Ş yazmanız gerekiyor. Yani isim yazan yere bunu yazarsanız yeterli olacaktır. Ama işlem açıklamasına da mutlaka yine, e, sizde de aynı kod çıkacak. Bu kodu yazmalısınız arkadaşlar. Yazmadığınız takdirde para hesabınıza geç düşer veya, e, geri döner. Şimdi para geri döndüğü için de banka bu dönüşten sizden para kesiyor. Örnek arkadaşlar şimdi bir T L göndermiş, iki T L göndermiş web siteye. Yanlış gönderim yapmışlar. Bu gönderim sonucunda da banka bu parayı geri size gönderecek, lakin sizin hesabınızda, e, yaklaşık bu geri para göndermeyi sizin hatanızdan dolayı otuz küsür T L falan para keser arkadaşlar. Buraya dikkat edin, zarara uğramayın.
Daha sonra işte hani zarar ettim, işte Bitexen benden para kesti gibi aklınıza şeyler gelmesin. Bu tamamen bankaların yapmış olduğu bir kesinti. Çünkü o sıkıntı yapar sizde. Çünkü paranız boş yere gitmesin. Buna dikkat edin mutlaka ve mutlaka bunlara dikkat edin. Ve ayrıca beş eksen kazanıp da hemen bozdurup çekmeye uğraşan arkadaşlar var bir T L gönderip de. Arkadaşlar biraz geniş düşünün. Yani beş ekseni bozdursan e, yani şu anki parayla söyleyeyim on beş on altı civarı zannedersen. E, yani seksen lira gibi bir rakam sizi ihya etmez. Hiç kimseyi ihya etmez. Derdine derman olmaz. Hiçbirimizin olmaz. Bundan kaynaklı e, şunu tavsiye ederim. Eksenleri alsat yapın yavaş yavaş. Veya elinizde bekletin ki bu sizin için ileride hani böyle katlanmış bir şekilde geri gelsin. Tabii ki bu benim düşüncem. E, sonuçta hani herkesin düşüncesi farklıdır. Bunu ben kendim örnek olarak söylüyorum. Yapmak isteyen yapabilir. O farklı bir konu ama hani bana kalırsanız alsat yaparaktan kazancınızı küçük küçük arttırmanızı tavsiye ederim. Şimdi e, sorun yaşanıldığına dair işte söylemler vardı. Ben dün saat kaçta para talebi vermişim? Hemen buradan bakalım. Hesaplarım kısmına geliyoruz. Transferlerim kısmına geliyoruz arkadaşlar. Bakın ben dün altı yüz iki T L para çekme talebinde bulunmuşum. Saat on sıfır ikide, e, dün sabah on sıfır ikide bulunmuşum. Şimdi ben Ziraat Mobil'e gireceğim. Orada saat kaçta bana gelmiş? Bunu sizlerle paylaşacağım. Hani birçok insan yok işte sahtekar, yok dolandırıcı, işte bu site falan filan gibi şeyler söylüyorlar ya. E, ona istinaden ben buraya para da yatırdım, para da çektim, çok alım satım da yapıyorum. E, bunları sizlere kısa ve öz gösteriyorum. Ben çok detaylarını paylaşmıyorum. Çünkü orada bana ait bilgilerim var. Şimdi hesabımıza girdik arkadaşlar. Hesaplarım diyoruz. Tüm hesaplarım. Buradan devam ediyoruz. Hesap hareketleri kısmına giriyoruz. Hemen şurada altı yüz iki T L'yi görüyoruz. Buyurun arkadaşlar burada. Şimdi dekontuna da gireceğiz. Dekontta da göreceksiniz. Arkadaşlar dekontta da görüyorsunuz altıncı ayın on dokuzu iki bin yirmi saat on sıfır üç elli birde hesabıma benim para geçmiş. Yani şimdi bir T L, iki T L, üç T L gönderip orada problem yaşadığınızda o para sizin hesabınıza sıkıntılı şekilde oluyor. Ya tamam, bazı arkadaşlar var eksik yapıyorlar. Eksik yaptıkları için de bu problemler yaşanıyor. Bakın yoğunlukta da yine söyledim.
Yoğun olan günlerde de ben, e, ben de bir gün iki gün bekledim. E, çünkü bir yoğunluk var arkadaşlar. Bu yoğunluktan kaynaklı e, sorunlar, problemler olabiliyor. Bununla alakalı bilginiz olsun. Onun dahilinde arkadaşlar e, başka şu vardı. A T M'den para yatırabilir miyim? Arkadaşlar A T M'den para yatıramazsınız. Yatırsanız da açıklama kısmına e, yazabileceğiniz şu kodu yazamazsınız. Bunu belirtmek istiyorum. E, çünkü o yüzden mobil bankacılık kullanın, daha mantıklı olur. Onun dahilinde yine bir soru. İşte e, Bitexen hesabı benim ama başkasının adına para çekebilir miyim? Çekemezsiniz arkadaşlar. Bitexen hesabı benim ama başkasının adından para gönderebilir miyim? Gönderemezsiniz arkadaşlar. Böyle bir şey yok. Yine söylüyorum. Buradaki sizden istenilen kimlik ve adres e, beyanları yasal zorunluluktur ve buna herkes rivayet etmek zorundadır. Ben de dahil olmak üzere. Çünkü kanunlar çerçevesinde istendiği için biz buna rivayet etmek zorundayız. Tabii bunlara inanmayıp üye olmayan insanlar da var. Onlar da kendisi bilir arkadaşlar. Çünkü bu, bu tür şeyleri bilmeyen insanlar e, genelde hani çamur atarlar. Çamur attıkları için de kendileri e, kazanamazlar. Bir başkasını kazandığı zaman da e, çamur atarlar. O yüzden bu insanlara da çok fazla rivayet etmeyin. E, yine söylüyorum. Dijital para borsalarında kimlik ve adres beyan etmek kanunen yasal zorunluluktur. Ee, onun dahilinde eğer ki sorularınız varsa videonun açıklama ve yorum kısmında benim ref-, e, referans linkim de olacak. Eğer ki sizin sorularınız varsa videonun yorum kısmına yazarsanız sevinirim. Ve onun dahilinde arkadaşlar e, buradaki paranızı diğer e, coinlere çevirip, yani altcoin'lere çevirip de başka hesaplarınıza çekebilirsiniz. Bakın arkadaşlar şunu unutmayın. Bakın çek kısmına tıkladığınızda sizin çekeceğiniz adresler karşınıza çıkıyor. Mesela şöyle bir şey var. Şimdi adam diyor ki bana Bitexen adresi nedir? Ee, ya videolar yapıyorum, izlemiyorsunuz arkadaşlar. Bu videoları izlediğinizde emin olun anlayacaksınız. Bir de alsat olayını kısaca anlatayım hemen. Onu da anlattıktan sonra videomuzu sonlandıralım. Arkadaşlar hızlı alsatı ben kullanmıyorum. Kullanmak isteyen arkadaşlar varsa da kullanabilirler. Alsat kısmı şöyledir arkadaşlar. Örnek atıyorum. Ee, piyasada şu anda bir eksen coin ne kadar?
on beş otuz dört. Eksen coin almak istiyorsunuz. Örnek diyelim ki bunu on beş T L'den almak istiyorsunuz. Böyle yaparsınız, emrinizi verirsiniz. on beş T L'ye düştüğünde alır. Peki satış yapmak istiyorsunuz. Yine satış kısmına da şöyle, ben bunu on altı T L'den satmak istiyorum. Örnek veriyorum. on altı T L'ye satışını girdiğinizde hemen altında satış emrini verdiğinizde yalnız alış emri gerçekleşmesi gerekiyor. Ondan sonra satış emri verebilirsiniz. Satış emrini giriyorsunuz arkadaşlar. on altı T L'ye çıktığında satıyor. Veya on altı T L'den aldınız, ben yirmi T L'de bozdurmak istiyorum diye düşündünüz. Burayı yirmi T L yapıyorsunuz. Ve yirmi T L'ye geldiğinde siz paranızı bozdurabiliyorsunuz. Bununla alakalı bilginiz olsun. Hani birçok insan bunları hani soruyor, merak ediyor. Ben de buna kısaca bir e, cevap vermiş oldum. İnşallah yardımcı olabilmişimdir. E, ben elimden geldiğince sizlere bunları anlatmaya çalışıyorum. Yine söylüyorum arkadaşlar, adres ve kimlik, e, ikametgahınızla web siteye yazacağınız adresler birebir aynı olması gerekiyor. Çünkü adreslerin onaylanması uzun sürüyor. Neden? Ben bile ilk üye olduğumda üç gün sürmüştü. Şu anda iki yüz bin üstünde üye olduğunu varsayarsak, varsayarsak değil zaten öyle. iki yüz bin tane insanın adres ve kimliğini doğrulamak, manuel olarak doğrulamak o kadar kolay bir şey değil. Hani bu dört beş günde sürebilir. Bunlar e, sabır gerektiren işler. Bu, bu süre zarfı içerisinde adresinize para yat-, şey, Bitexen hesabınıza para yatırmayın arkadaşlar. Hesabınız onaylanmadan hesabınıza para yatırmayın, geçmez. Bakın buraya dikkat edin. Daha sonra işte ya ben niye işte bilmiyordum, şöyle oldu, benim param nerede kaldı gibi yorumlar yapmayın. Adresiniz burada Bitexen hesabınız onaylandığı zaman Bitexen hesabınıza para aktarın. Onaylanmadan para aktarımı yapmayın arkadaşlar. Ee, onaylanıp para aktaran arkadaşlar vardır mutlaka ki. Arkadaşlar yoğundur, olabilir. Bankanızın e, yoğunluğu vardır. Ondan kaynaklı hesabınıza birkaç gün paranız geç düşebilir. Bu bende de olmuştu, yine söylüyorum. Daha önce de söylemiştim. Bu tür e, şeyler yaşanabiliyor. Bununla alakalı kafanızda soru işareti kalmasın arkadaşlar. Yani bir lira, iki lira, üç lira, elli lira, dört lira gibi rakamlarını yatırıp e, siz burada size beş eksen veriyor. Yani şu anda beş eksen e, ne kadar yaklaşık atıyorum E, yetmiş T L civarı falan, bazen yüz T L'ye çıkıyor. Yani size yüz T L'yi verecek olan insan sizin bir T L'nize ya da ne bileyim yirmi T L'nize, e, tenezzül edecek insan değil. Çünkü bunun insanla alakası yok. Burası zaten dijital bir borsa. Biz buradan daha önce de para çekiyorduk. Ben bunu hani siz aydınlanmanız açısından, size anlatmak açısından, e, söylüyorum. Aklınıza, fikrinize takılan sorular olursa, e, videonun yorum bölümünde paylaşabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.